Duyduk. Baltalı ile Cemal'ı haşat etmişsin. Ama burada yatanlar da hava gazı değil ha. Buranın bir ağası var. O da benim.
Ağa dediğin adam koğuşun sahibidir. Koğuş da onun evi. Evine gelene hürmet eder. Böyle dalga geçmez. Mahkumlar ailesi her biri evladı gibidir. Aralarında ayrım yapmaz. Onun olduğu yerde bereket olur, bereket. O varken kimse korkmaz. Yanındakilerle de dostluk eder. Kendine köle yapmaz. Ağayım diyorsun ya, senden olsa olsa harem ağası olur. Onun da burada işi olmaz.
Ne diyorsun lan sen?
Hoş geldin abi.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur. Ne ben köle olurum, ne de kendime köle ederim.